Baksana. Hmm.
Zehirli mi?
Değil değil, sarı yılan. Yok, zehirli değil. Baksanıza.
Yumurta yutmuş o ipne.
Evet. <laughs> Kaç tane yumurta vardı burada?
Galiba bak. Burada mı ne?
Var mıydı baya?
Var da.
Bir tane mi kalmış?
Ha.
Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi sarı yılan depoya girmiş.
Ya.
E, stoktaki yumurtaları tüketmiş. <laughs> Yumurta e, görünce hiç dayanamıyor dediğimiz sarı yılan arkadaşlar, hiç nerede olursa olsun yumurtalara hiçbir şekilde dayanamıyor gördüğünüz gibi. Şöyle biraz detay çekelim ve buradan alalım. Bu alan çünkü e, tehlikeli bir alan onun için. Bakın çok harika. Çok güzel. Ama epeyce bir yumurta, bir koli yumurta yemiş neredeyse. Bilmiyorum ne kadar yedi ama. Bakın şuradan şuraya kadar ve gayet büyük.
Yutmuş ya. Hadi kaçmadan tut da olur.
Gördüğünüz gibi. Hadi tamam, alalım. Alalım, güzel güzel bir alanı salalım. Şöyle.
Şöyle mi tutuyor?
Ha. Ha. Şöyle. Alalım şuradan. Bir dakika. Allah. Çıkarıyorum. Ya maşallah. Bayağı da varmış ha. Çok güzelmiş be.
Yele.
Ha. Baksana çok güzelmiş ha, çok büyükmüş. Arkadaşlar şöyle gel. Çok güzel, çok büyük bir sarı yılanmış ha. Çok heybetli. Baksanıza. Çok büyük, çok güzel. Kafaya bak. Abi bak, çeneler açık daha, bak görüyor musun bak. Çeneler açık oldu. Yani yumurtanın hala da e, hani daha yeniydi belli zaten, kalınlığa baksanıza. En az on yumurta var. <laughs> Şimdi buna güzel bir alan alalım. Ee, burası ba bağ evi, bir bahçenin deposu. Ee, kümesin yanında hemen yumurta kalelerini e, yılan bulmayı başarmış. Güvenli bir alan alalım, orada salalım.